Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alp Kaytan. G T A Online oynuyorum. Birinci bölümdeyiz. Bu videoda <clears throat> sizlerle e, bazı chat arkadaşlarıyla L T S Last Team Standing yapacağız. E, iyi seyirler dilerim. Bir de Can'a e, bir şey söyleyeceğim de arkadaşlar. Can! Video çekiyorum ben, video. Açmayacağım mikrofon, kamera, video çekiyorum.
Haksızlık olur.
Hı. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi
Okuyamıyorum ki ya.
e, ekranımızda Last Team Standing oynuyoruz. Bu videoda dediğim gibi e, Can ve bazı arkadaşlarla e, hayatta kalma gibi bir savaş veriyoruz. E, Can da konuşsun. Şöyle bir dakika. Evet, Can da konuşacak artık bizimle.
Gel
Evet, oyun başladı. Yine dört kişiyiz, eski ekip. Ben yine Can'ı öldürmeye devam edeceğim. Yani değişen bir şey olmayacak arkadaşlar. Can her türlü ölüyor zaten. Heh, yine aynı takımlar. Evet, Can her türlü öldüğü için sorun yok. Şöyle bahis filan Şöyle bahis filan yatırayım da ben.
Ben de her türlü öleceğim. Ben de her türlü öleceğim. Görüşürüz abi.
Bekliyorum Can. Aha, en iyi silahım. Heh.
Sesim geliyor değil mi? Sesim geliyor değil mi?
Geliyor. Ya alamadım ya. Görüşüyoruz oğlum seninle.
Bitirdin mi videoyu?
Hayır, hala ediyoruz. Oğlum yirmi dakika filan sürecek. Şöyle adamımızın elinde gördüğünüz gibi.
Tamam. Alp, ben sesini alıyorum şimdi gebereceğin için.
Evet arkadaşlar.
Ee, evet arkadaşlar, şimdi bunu iyi izleyin. Alp'in geberişi.
Evet, mikrofonu ve kameramızı kapatıyoruz. Canla bağlantıları kesiyoruz. Heh. Arkadaşlar, Last Team Standing'de en önemli şey çelik yelek, ta- takım arkadaşınız ve tabii ki Sticky Bomb. Sticky Bomb demek hayat demek arkadaşlar Last Team Standing'de. Pusu kurmanıza her türlü yarar. Hatta benim çok işime yaradı şu ana kadar. Pusan adamı gebertmekte çok iyi bir görev yapıyor.
Tamam. Kendinizi de radardan gizleyin arkadaşlar. Radardan gizlenmek en güçlü silah burada. Çünkü karşınızdaki ki sizi göremiyor arkadaşlar. Bundan dolayısıyla, e, bundan dolayısıyla e, pusularınız daha ani, daha hareketli olabiliyor. Gel babana. Ve böyle arka camı olmayan arabalar tercih edin arkadaşlar. Şöyle geri geri gidin arkadaşlar. Ve sticky bomba atın arkadaşlar. <laughs> Habire arkadaşlar diyorum, kusura bakmayın. Demem bundan sonra. Şöyle geri geri gidiyoruz. Çünkü arabanın camı yok. Arkadan hiçbir şekilde hasar veremezler. Şşt, gençler. Ne yapıyorsunuz siz orada? Hayırdır, benden habersiz pijama partisi mi veriyorsunuz? Ha? Hayırdır, hayırdır. Şşt, hayırdır. Lan. Lan adamlar yok. Şimdi birden çıkıyorlarmış böyle bö diye. Şöyle bakıyoruz ama bulamıyoruz. Niye? Şu çatıdalar mı? Değiller Allah. Şöyle tabancada dursun da. Aha. Yes, gördüğünüz gibi geberdi arkadaşlar adam. Blame adamı Sticky Bomb'la. Gördüğünüz gibi ama biz ne yazık ki Hakk'ın rahmetine kavuştuk. Şu canı da bulamadım. Can, sizin adamı havaya uçurdum bombayla.
Kameranı aç artık.
Evet. Can, sizin adamı havaya uçurdum bombayla. Aha, sık lan. Ya hep çitlere geliyor lan, sıkma sıkma. Evet, radardan kaybetti arkadaşlar Can kendini. <clears throat> Hoppa. Heh. Öyle of.
Yeter böyle.
Lan Can.
Yeter böyle.
Birinci tur canlarda arkadaşlar.
İşte bu oğlum, işte bu.
Ya
Ne
Birinci turu canlara verdik. Acıdık.
Hadi beyler, hadi.
Şimdi dedik yazık ilk turdan al, biz yenmeyelim. İkinci turu biz alacağız arkadaşlar her türlü. Şimdi görürsünüz. Can, çok uğraşmana gerek yok, tamam. Beni vurmak için çok uğraşma.
Sessiz ol. Kamerayı kapama.
Baby, I'm right tonight. Just like animals, animals like animals. Evet. Birinci turu Can'a verdik. Bu da arkadaşlar video bir anda kesilebilir. Ne yapıyoruz? Kusuruma bakmıyoruz arkadaşlar. Şöyle esprili bir şekilde oyunumuza devam edelim. Bu araba olmadı ya. Baby I'm right on you tonight. Just like. Lan! yirmi saniye beklemem lazım. Ve arkadaşlar savaşta en önemli şey sabır. Sabır etmeyi çok iyi bilmelisiniz arkadaşlar sabırda. Savaşta hep sabredenler kazanır arkadaşlar. Of! Mermi geldi. Böyle bir kaçmayı bıraksalar. Şimdi radardan. Oo, ikili takılıyor onlar. İşin sırrını çözmüşler. Onlar takılır da biz takılamayız mıyız ikili? Of. Of. Ne oluyor? Coşuyor benim adam. <clears throat> Nerede lan bizim adam? Allah Allah. Esrarengiz bir şekilde ortadan kayboluyor. Hmm, çatıda. Nasıl çıktı lan o çatıya? Üf. Yani şöyle. Lan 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 lan. E, herifler o yüzden kazanıyor maçı. Birlikler. Benim geri zekalı kaçıyor.
Ama vurmayı iyi biliyor. Şöyle kendimizi gizleyelim. <laughs> Şöyle Cihan'a kıllık olsun. Şöyle M G'yi de alalım arkadaşlar elimize. Şöyle testere. Just like if I'm you tonight, if you're right on you tonight. Just like animals, animals like animals. Oh. Yine aynı yerde saklanıyorlarsa arkadaşlar, dediğim gibi en iyi dostumuz Sticky Bomb. Aha, bizimki vurdu. Can can can, küçük can. Yine ölüyorsunuz. Can can can.
Oha abi.
Ya ben de geliyordum.
Oha abi ya.
Ön taraftan ben de geliyordum var ya. Ön taraftan geliyordum. Senin için geliyordum.
Adam, adam öldüremiyor.
Senin için geliyordum. Ama bizim adam vurdu seni. Yoksa ben vuracaktım seni. Şöyle oh dört bin altı bin gelsin şöyle bize oh.
İlk roundu kim yendi lan? İki bombayla kim patladı Alp? Ne oluyor Alp? Hayırdır?
Sus lan. Oha taktikçi bizim adama bak. İn diyor arabadan. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İnşallah ben çıkmadım. Neyse. Lan bütün mübarekler radardan çıkmış ya. Üf. Benim neyim eksik lan? Ha, benim her şeyim eksik. Ben çıkamıyorum. Ama onlar çıkabiliyor. Neden? Tabii ki de biliyorum.
Kanka bizim adamı öldürürlerse bir. İnşallah bir gebertsinler bizim adamı. Ya da arkasından destek olarak gideyim ya ben de. Şöyle elimde sticky bomb'la. Heh. Gel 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 gel. Uuu. Üf üf üf. Lan. Oğlum bu duvarı çıkman lazım hayat. Hmm. Şimdi bunlar bomba da atar. Hı hı. Hadi be. Can can can. Küçük can. Her zamanki gibi geberiyorsun.
Alp seni vur diyor falan gitme ya.
Ve ben ölmüyorum tabii ki. Haha. Kapat kameranla şeyi. Evet arkadaşlar, ilk videomuz olduğu için on beşinci dakikada bitecek. Yani son kalan bir iki dakika ve tam bir dakika kaldı. elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, belki yirmiye uzar arkadaşlar. Makineyi bir anda kesebilir. Hafızası pek dolu şu an bir aralar. Bu aralar. <clears throat> Ondan kusura bakmayın arkadaşlar. Ama <clears throat> sizin için yeni videolar çekmeye devam edeceğim. Bu yine bomba mı koyacak arabaya ya? Psikopat bu adam. Ya geri zekalı bizim adam, hakiki geri zekalı ya. Ya dünyada en hakiki geri zekalı benim adam. Bütün killleri kendi kazanmak istiyor. Yok böyle bir bencillik. Bencil. Pislik. Şimdi radardan kaybolma sırası bizde beyler.
Maybe I'm right now you tonight. Lan aç. Eyvallah. Eyvallah Lester. <clears throat> Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bana orada değillermiş, kaç. Allah Allah. Nerede lan bunlar? Şöyle geri geri gelelim de. Aman. Çözdüm yerlerini. Yuh. Yuh.
Oğlum beni nasıl vurdu o ya?
Benim adam seni vurdu, senin adam beni vurdu.
Abi nasıl vuruyorlar ya?
Sniper'la vurdu. Evet, bu savaşı da bitirelim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar diyelim. Üf, bizimki manyak sniper ya. Of. Hadi. Ya keşke adamın gözünden bakabilsek ya. Of, orada dönüyor bir şeyler ama. Ya adam kendini radardan kaybettirdi ya. Bizimki hemen ateş etmiyor. Acaba niye öyle yapıyor? <laughs> Ya salak. Ya <laughs> geri zekalı. yirmi dakika oluyor arkadaşlar videomuz. Baby I'm break Bölüm bölüm olacak arkadaşlar. Her bölüm yirmi dakika olacak. Ne yapıyor bu adam?
Alp bari sen konuşma.
Oğlum ne yapıyor bizim adam? Boş boş ayak ayak geziyor ya.
Alp. Alp.
Ne oldu?
Sen konuşma.
Niye? Evet arkadaşlar. Video bitmek üzere arkadaşlar. yirmi dakika limit var. Hadi ya, vur hemen. Sınırlı saniyelerimiz kaldı arkadaşlar. Evet, otuz saniye sonra bitireceğim videoyu. Altına yazarım devamını arkadaşlar, göremezsiniz. Ama büyük ihtimalle göremeyeceksiniz. Allah. Evet, göremeyeceksiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.